Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Dress to Impress'te hem bedava kodlar vereceğim hem de en çok sevdiğim Sprunki karakterlerinin kombinlerini yapacağım. Like'ını attıysan ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan eğer hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Dress to Impress'e yeni güncelleme geldi ve 3 tane ücretsiz kodum var. Aşırı güzel. Bunları şimdi deneyeceğiz. Bu kodları alacağız. Şimdi hemen kodlarımızı yazıyoruz. İlk kodumuz bir oyuncak bebek olacak bu arada. Büyük harflerle B3 A P L 4 Y S alt tire Do 0 L 1 E. Kullan. İşte bu. Karolin'in bebeği değil mi bu? Aşırı benziyor sanırım o. Evet, bunu aldığımıza göre hemen ikinci kodumuzu da yazıyorum. Bu kod da bize 4 1 yanlış yazdım. 1 10 kullan. İşte aşırı sevimli bir kıyafet verdi bize, süper. Üçüncü koduma geçiyorum. Bu ise bana bir bot verecek. Megan Place Bot. Kullanıyoruz. Evet, aşırı güzel bir cowboy botu verdi. 3 tane ücretsiz kıyafetimiz oldu arkadaşlar. Şimdi bu kıyafetleri de kullanmaya çalışarak ben bir Sprunki karakteri yapacağım. Benim çok fazla sevdiğim Sprunki karakteri var. Pinky'yi seviyorum. Wenda'yı seviyorum. Mr. Fun Computer'ı çok seviyorum. Hepsini yapmaya çalışacağız aslında. Öncelikle ilk yapacağım kombin Pinky'ninki olacak arkadaşlar. Pinky adından da anlayacağımız üzere kesinlikle pembe olacak. Her yeri pembe olacak bu arada. O yüzden ten rengini de hemen şuradan seçeyim. Böyle tekerlekten seçsem güzel olacak. Ben bazı ten renklerini bu arada kaydetmek istiyorum. Evet. Bence Pinky'nin ten rengi bu. Şimdi yeni aldığım kıyafetleri kullanmak istiyorum. Kesinlikle Pinky böyle fırfırlı bir kız olacağı için. Evet, bunu kaldır. Bu desenlerimden bakayım hangi desenlerim var ve bunu uyar ve Pinky'ye uygun, tam onun tarzında olur. Bence kesinlikle Pinky bu arkadaşlar. Şunu şöyle yaparsam. Şu altındaki şu kısmı neden yapamıyorum bu arada? O ne saçmalık yani. Hadi bunu da yapalım o zaman aynı desen. Ama yaptırtmıyor. Tam bunu istemiyorum. Altındaki deseni değiştirelim. Ha işte bu. Okey, şimdi oldu. Şimdi ise bir tane de şurada bu tarz bir şeyim vardı. Kesinlikle şu katmanı kapat. Desenlerimden tekrar Pinky'nin desenleri olsun. Şöyle bakayım. Pembe olabilir ya bu. Değil mi? Aralara böyle pembelikler katabilirim sanki. Yok ya. Ya da bunu çıkarmak istedim ben şu an. Çünkü deseni kötüleşiyor. Evet, hiç gerek yok bence. Çıkar.
Pinky! Pinky, Pinky, Pinky. Çok tatlısın Pinky. Evet şöyle arkadaşlar. Bakalım buradan nelerimiz var. Aslında Pinky bu da yani ama yapmayacağım bunu. Kesinlikle şöyle bir şey olsa. Yeni aldığım kıyafetle yapalım kesinlikle. O zaman bakayım bunun just kollar. Aa, böyle de kullanabiliyorum. Aa, böyle de güzel. Gerçekten tam Pinky'nin kıyafeti bu arada. Şimdi şöyle bakalım desenlerimize. Desenler ya bilmiyorum. Biraz bana kötü geliyor bu desenler. Ne bulabilirim ki yani ben sana? Bu tarz olsan. Evet. Güzel oldu. Eteğimin de ben rengini biraz değiştirirsem, şu tarz bir şey yaparsam eğer. Pembe tonlarından. Aa, çok tatlı oldun. Kesinlikle muazzam. Gerçekten bayağı iyi oldu. Şimdi o zaman şurama bir şey lazım benim. Burama ne koyayım? Aa, bunu ben böyle kullanmak istiyorum. Bunu da şu şekilde yaparsam eğer çok tatlı oldun. Çok tatlısın. Şu beyaz olsun ya. Şu beyaz olsun. Şöyle olsun. Evet. Süpersin. Şimdi bunun da şöyle şeylerini kapatıyoruz dostlar. Heh. Evet, kesinlikle bu. Bunu da böyle yaptık mı? Bakayım ya da. Böyle nasıl? Aslında şununla da güzel olur. Şöyle nasıl olur bakalım. Oo, bir şey diyeyim mi? Bayağı tatlı olmadı mı? Abi çok güzel oldu. Bu pembe olsun ya, şu açık pembe falan. Heh. <gasps> Çok tatlı oldun sen ya Pinky. Pinky, Pinky, Pinky. Kollarda alalım mı? Ay süpersin. Aynı renk mi yaptık? Evet, çok iyi. Şimdi arkadaşlar Pinky için öncelikle bir tane kulaklı şeyimiz vardı bizim. Heh. Bunun bunny kulak lazım. Ama keşke bunun kulaklarını dikebilsek. Çünkü onun kulakları dikti. Ama olsun, yapacak bir şey yok yani. Şuna bakalım, bu olabilir mi diye bakmak istiyorum. Aslında bu da olur. Bir şey diyeyim mi? Eğer ten renginin aynısını bulursam. Bunun ten rengisi neymiş? Hemen bulmam lazım şuradan. Tekerlekten. Şimdi buradan da bunu yaparsam eğer. Bakayım. Güzel oldun ama Pinky olmadı ya bu. Aa, biz şundan devam. Bunny kulaktan devam. Evet. Şimdi Pinky'nin böyle bir şeyi var arkadaşlar. Bunun da yine aynı renkten yapacağız. Bu tarz rengimiz var. Buradan da bakmak istiyorum ki var mı acaba? Bu arada ayakkabılar, bunlar olsa çok iyi olur. Gerçekten tam bir Pinky tarz. Bunu da yine aynı tarz yapabilirsek. Ha, böyle de güzel oldu. Ya şöyle beyaz mı yapsam? Yo, yine bu tarz yapalım. Hı, gayet güzel. Evet. Okey. Şimdi Pinky'ye şuradan gidip Pinky'nin tam burasına kurdele yapıştırmam lazım. Bu şu kurdelemizi. Bir de buraya yapıştırmam lazım. Tam alnının ortasına. Nerede bu kurdele?
Tam bu alnının ortasına yapışmıyor mu ya? Niye yapışmıyor? Tam kafanda olması lazım canım benim. Neyse böyle olsun. Yani. Başka var mı benim kurdelem? Bir de şundan olsun tabii. Elimizi alalım. Aa, benim boynumdaki gitti bunu yapınca. Şöyle kafama yaptım arkadaşlar. Boynuma yapmayın bari. Okey. Böyle daha güzel oldu bence. Ya abi çok tatlı oldun sen. Şimdi makyajımı yapmam lazım. Hemen Pinky makyajı yapmaya gidiyorum. Şimdi onun gözleri pembeli. Tamam mı? Evet. Çok güzel oldun. Şimdi kaş olarak Pinky biraz böyle bayık bakıyor genellikle ama şöyle. Evet. Şu mu? Pinky'nin gözleri biraz kaşlar yani. Şöyle ya, bu iyidir. Çok bayık bakmıyor da bu. Neyse bu iyi yani. Dudak olarak Pinky dudağı bence budur. Hiçbir şekilde değiştirmek istemiyorum bunu. Evet, allık falan. Bakalım aynı renk yapsak şöyle bir şey olsa bu güzel oldu bence. Buradan Pinky ya. Ay çok tatlı bu. Allıklara bak. Süper. Oh be. Oh be allık be. Bakayım. Biraz daha allık, süpersin. Bence kesinlikle olduk. Ne diyorsunuz? Normalde bunun saçı yok ama biz ekleyelim mi? Ne dersiniz? Bence iki yandan... Yok ya, eklemeyeyim. Sadece şunu eklesem nasıl olur? Ama bu da pembe olacak her türlü. Yani olmasa da olurdu bence. Olmasın. Daha iyi. Evet. İlk Sprunki karakterimiz Pinky arkadaşlar. Gidiyoruz hocam. Kaç puan veriyorsunuz? Gördüğünüz gibi çok tatlı oldum. Ve bence aynısı oldu Pinky'nin. Süpersin. Evet, Pinky'ye kaç puan veriyorsunuz? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Şimdi ise sıradaki Sprunki karakterimizi yapacağız. Venda'yı yapacağım. Venda hepinizin sevdiğini biliyorum. Ve Venda'nınki bence bayağı basit olacak bu arada. Çünkü her şey beyaz. Benim yine kollar böyle kaldı. Venda biraz alık bir arkadaşımız arkadaşlar bu arada. Bayağı alık biri. Ama ben bunu tam beyaz değil de gri yapmak istiyorum. Ya üstünü en azından. Çünkü her yeri beyaz olamaz. Yok olursun, yok. Bakalım şöyle. Evet işte. Kollarını da o zaman şu tarza yaparsam. Bakayım nasıl oldun kız? Ten rengini o zaman ben biraz daha açayım bunun. Ya şöyle olsun. Ha. Evet. Gayet güzelsin. Şimdi Venda Karlar Kraliçesi olsun bence, ne dersiniz? Tam onun tipi var çünkü. Evet. Hatta altına şu pantolonu koyayım. Heh. Venda'yı bayağı kara sokacağım şu an ya. Bakalım ayakkabılar için ayarlandı diyor. O ne demekmiş anlayamadım canım. Evet. O zaman ayakkabılar için ayarlansın. Bir de şu kulaklığımızı alalım. Venda. Venda'ya da bu arada şey almamız lazım yine. Bu kafa şeyinden. Onunki de şöyle kedi. Kedi şeklindeydi. O yüzden bunu beyaz yapacağım böyle. Direkt bir şekilde. Onunki direkt böyleydi çünkü. Evet. Buraya ilerleyelim bakalım. Buradan neler alabiliriz Venda için.
Bakıyorum. Aa, çok tatlı. Ben de bu olsun ya. Evet arkadaşlar, Wenda için bir şeyler bulma vakti. Bakalım. Buralardan ne alabilirim Wenda için? Hiçbir şey alamam. Şu nasıl olur? Güzel olur. Gri olsun. Wenda'mız. Okey. Hemen Wenda makyajı yapmaya gidiyorum. Şimdi Wenda'nın makyajı arkadaşlar. Kamerayı gözümüzden çeker misin? Kamerayı aldık da yani. Başımıza bela ettik şu an için sanki. Okey. Wenda'nın gözler şöyle beyaz. Uuu, çok iyi. Bence nasıl? Şu. Bu güzeldi ya. Okey. Wenda biraz daha böyle sanki, değil mi? Evet. Dudak olarak ve ay bu ne? Çok korkunç. Böyle dudak diyorsun. Biraz şöyle gri olabilir. Soğuk bir ablamız olacak kendisi. Evet. Şöyle gayet iyi. Allığımız bakın. Allığımız biraz mesela şöyle ışıltılı şeyler takabiliriz. Şunu çıkar, hiç gerek yok. Şu allıkları çıkarın dostlar. Evet, allık pek gerek kalmayacak çünkü. Mesela ne olabilir? Ha, bu tarz şeyler olabilir Wenda. Evet. Süper. Bence Wenda okeydir. Bakın nasıl olmuş. Gerçekten bence Wenda okey arkadaşlar. Sadece ayakkabı yok. Şuradan hemen papucumuzu alacağız. Ha, ayakkabımız varmış ki terliğimiz var. Terlik de daha güzel oldu bence. Ne diyorsunuz? Ayakkabıyı çıkar ya. Okey. Bakalım nasıl oldun Wenda? Çok tatlı oldun ya. Süper. Evet, Wenda'ya kaç puan? Bence kesinlikle muazzam puan vermelisiniz Wenda için. Şimdi bakıyorum. Canım Wenda'cığım. Woohoo! Süper değil mi? Gerçekten Wenda budur abi. Ama bayağı güzel oldun ya sen. İnanamıyorum. O zaman sizce Pinky mi Wenda mı daha güzel oldu yorumlara? Şimdi ise Mr. Tree yapmak istiyorum. Yani Bay Ağacı yapacağım arkadaşlar. İnşallah yapabiliriz tabii. Hadi bakalım. Şimdi onu kahverengi tonlarından ilerleyeceğiz. Çünkü ağaç yani. Sizce yeterince bir kahverengilik var mı bunda? Da aslında renk tekerleğinden bakalım. İşte bu bence ya. Şu da olur. Hah, bu. Kesinlikle bu. Evet. Terliğimizi çıkarmamışız. Çıkar bakalım. Şimdi bir ağaç.
Nasıl olunur? Bunu izleyeceğiz. İnşallah olabileceğiz. Bence olay budur arkadaşlar. Sadece işte bu. İşte bu. Önemli olan rengi bulabilmekti zaten. Vallahi süper oldu. Kollara mesela şunu yapsam, ağaç şeyi efekti versem. Kollarda mesela şöyle olsa. Tekerleğime baktığım zaman bir ağaç. Bence olay budur. Kesinlikle. Buna her yerde ihtiyacımız olacak. Bir de şeyimiz vardı. Daha büyük bir böyle. Neredeydi o? Kışlık montumuz. Yok mu? Ha, şu var. Bunu sadece üstüne alabiliyor muyduk? Alamıyorduk değil mi? Bakayım. Aa, aslında şunu da yine bu renklerden yaparsam eğer biraz daha geniş bir gövdeye sahip oluruz. Evet. Heh, işte şu. Gel bakalım. Evet işte olayımız sendesin canım. İşte bu. Rengimiz süper. Kesinlikle bayağı iyi. Şimdi kafama da şunu alsam. Bence bunda da aynı renk olması gerekiyor. Şimdi her tarafımızı <laughs> ağaç yapmamız lazım arkadaşlar. Nasıl yapacağımıza dair hiçbir fikrim yok. Aa, bir dakika. Şunu alırsam eğer. İşte bu. İşte bu. Kesinlikle. Nasıl? Bunu şimdi ben mesela değiştirirsem nasıl olur? Şöyle işte. Kesinlikle. Süper değil mi? Ha, çok iyi oldu. Ağaç oluyorum Mr. Tree. Makyaja geçmem lazım biraz. Çünkü şu gözler bayağı şey oldu. Buradan arkadaşlar bayağı küçük göze de sahip olabilir. Bu olmasın ama. Evet, paletimizden bunu. Heh, işte bu. İşte bu. Kaşı zaten olmasa da olur yani. Çok görünmüyor ama dudağı hiç eklemeyeceğim bile ben. Koyu tarzda olsun. Heh, da yapmasam bile olurdu ama. Şöyle, ah işte bu. Kesinlikle şu. Dal gibi oldu bakın. Süper. Bunu çıkar ya, buna gerek yok. Evet işte bu. Bence muazzam oldu. Çok iyi olmadı mı? Şimdi aslında saç eklesem mesela aynı renkten böyle daha kabarık olmaz mı? Bunun üstünden daha kabarık çıkmaz mı? Hiç bilmiyorum. Deneyeceğiz, öğreneceğiz şu an. Bakalım. Bak mantıklı gibi sanki. Bayağı şeylerini de kapatıyoruz. Vallahi kapanıyor ha. Ekleyebildiğim kadar bütün her şeyi eklemeye çalışacağım şu an. Şöyle kafama ne kadar fazla bir şeyler gelirse o kadar iyi. Arkadaşlar. Gir bakalım. Şu işte bu aslında olay bu. Kesinlikle bu saç modeli. Bunun olayı. Başka başka mesela bu tarzda saçlarımız var mı efendim? Dallanık budaklanıyorum. Saçlarıma bakın. Evet. Süper. Aa bak bu da çok mantıklı. Böyle kenarlardan çıkar gibi. Başka? Bu? Keşke bunu yana döndürebilsek. Bakalım. Aa, neye döndüm ben? Oha. Çok garip.
Vallahi çok tuhaf oldum ha. Bunun şapkasını da alsam, bunu da aynı renk yapsam nasıl olur? Bayağı ağaca benziyorum bence şu an. Ne diyorsunuz? Hepsinin kodunu değiştirirsem eğer. Ortaya bayağı ağaç çıktı yani. Şu an suratını göremiyoruz ki. Bu bir ağaç oldu. Hatta şöyle kulaklar falan alalım. Bu da aynı şekilde olsun. Ağaç şeklinde. Şimdi elime pompon almam lazım ki ağaç olayım tam. Bunda yine aynı desenimi yaparsam eğer. Ve elimi bu şekilde tutabilirsem bence ağaç olurum. Ne dersiniz? Umarım olurumdur ya. Şu an vallahi oldum mu ağaç bilmiyorum ama şu kollarımı da şuna eklesem mesela aynı desenden. Bakalım nasıl olduk? Nasılım? Mr. Tree oldum mu? Bence ben bir ağacım şu an yani. Kesinlikle bir ağacım ben. Kovboy değil. Çok kafama koyabiliyor muyum? Aha! Ağacım işte, ağaç oldum. Şu an ben Mr. Tree'yim. <laughs> Oha, süper. <laughs> Çok iyi olmadı mı? Bence muazzam oldu. Mesela başka hangi pozdan olabilir o? Bu işte. Bu. Ağacım arkadaşlar. O zaman Mr. Tree'ye kaç puan? Yorumlara. Simon olmaya ne dersiniz? Simon da gerçekten aşırı tatlı bir karakter. Şimdi full sarılara bürüneceğiz. Gidiyorum. Renk tekerleğime bakıyorum. Sen busun. Şimdi bana ama bu tekerleğin kesinlikle sayısı lazım. Çünkü her şeyi buna göre yapacağız. Koş bakalım. Simon'ı nasıl yapsam? Simon erkek herhalde ya, değil mi? Bu sefer Simon'ı erkek mi yapsam ya? Hiç erkek yapmadım çünkü. Evet, bu sefer de erkek yapalım hadi. Hemen Simon'ı erkeğe dönüştürdüm arkadaşlar. Erkek bedenine dönüştük. Niye yarım? Bunun niye kafa yok ha? Evet. Simon'ı yapmak kolay olabilir arkadaşlar. Çünkü yani erkek olduğu için kendisi. Tekerleğimden hemen. Simon! Çok tatlı oldun. Şimdi Simon'a biraz oversize mı giydirsek? Yine aynı renk olacaksın tabii ki de Simon'cım. Niye böyle oldu ama? Bu pantolon kötüymüş. Bunu beğenmedik. Eşofman giy ya da ya. Simon ne dersin? Bakayım. Evet, şu tarz yapabilirsek. Bakalım. Oversize bir pantolon elde etmiş olacağız ama donuyor. Ben bu pantolonu beğenemedim arkadaşlar. Çünkü bu değişmiyor. Evet, sadece bu olsun Simon. Pantolon, ayakkabı olarak bunlar var. Başka ayakkabı yok mu ya? Erkeklere hiçbir şey yok burada. Vallahi. Çok zor bir hayat. Abi insan hiç ayakkabı koymaz mı ya? Sadece bu var elimizde ya. Çok kötü. Tamam. Gayet güzel oldu. Evet arkadaşlar. Şimdi yine bu kulaklardan lazım. Simon kulakları aslında şöyleydi. Bunu nasıl yapacağız bilmiyorum ama ben. Kulak yok desem.
Önce bir kulak yok deyip sonradan bir şeyler ekleyebilir miyiz? Bakacağız. Mesela şuralardan. Şu kedi kulağı nasıl olur? Onun gibi biraz yani böyle uzaylı gibiydi. Aslında şu bunny kulağı gibi olur mu? Şu bunny kulağından olur ya. Şunu alalım biz. Evet dostlar. Şunu da aldık mı? Bence güzel olacak. Şapka aldım Simon için. Biraz erkek olduğu belli olsun diye. Okey. Bence Simon makyajı hazır. Şimdi erkek olduğu için onun makyajını erkek yapacağız. Simon dönüştü arkadaşlar. <laughs> Bu ne ya? Bunlardan sadece bunları seçmek zorundayız bu arada. Evet, Simon'a en çok benzeyen bence bu. Basic yani, gördüğümüz gibi. Evet. Budur abi Simon. Basit. Evet, Simon'a kaç puan yorumlara. Şimdi ise yarışmaya gidip en son karakterimizi yapacağız. Arkadaşlar hemen temayı oluşturuyor. Bu sefer yarışacağız. Sprunki diyorum. Bakalım bilecekler mi, yapacaklar mı? Çok heyecanlı. Evet hadi. Evet. Onayladım, işte bu. Sprunki'nin korkunçlaşmasına neden olan siyahı yapacağım. Bakalım onlar anlayabilecek mi? Come on! Hemen hızımı açıyorum ve koşuyorum arkadaşlar. Hemen temamı, rengimi değiştirmeye gittim. Evet. Biraz daha siyah olmamız gerekiyor bizim. Şunu hemen kopyalamalıyım. Koş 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 koş. Buradan ne giysem? Şu ayakkabılarımı giysem. Ama böyle olacağım. Arkası neymiş ki bunun? İkincisine de bakalım. İkincisi de bu. Okey. Şunu alsam, bunu giysem. Ama hayır ya, bunu giyemem. Bunu çıkar. Çünkü ben kravat takacağım. Kravat takacağım için gömlek giymek istiyorum. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Şu, bu ne ki, bu giyemiyorum bunu. Ha, bu da olmaz. Şu güzel olur. Arkadaşlar bu arada. Hemen şunu çıkarıyorum. Bakın zamanla yarışmaya başladığım anda yine benim heyecan bastı. Gerçekten. Yeter ya. Haydi o zaman hemen gidiyorum. Neye gidiyorum ama neye gittiğimi de bilmiyorum. Şöyle etek alsam. Bunu da aynı desen yapsam. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar. Şöyle kolumu da şöyle yapsam. Kravat, beyaz kravat lazım bana. Evet. Şunu yapmayayım o zaman ya. Şu olsun. Bir dakika. O omuzu yapmasam mı? Bence yapmayalım o omuzu. Saçma yani. Değil mi? Evet. Şunu yapayım hemen. Evet.
Budur. Aslında direkt gömlek de giyebilirim ya. Koş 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 koş, gömlek giy. Şu da olur mesela. Bu da güzel. Hemen bunu giymeliyim. Zaten hep aynı renk. İşte bu. İşte bu. Okey. Hemen makyaja saça gidelim bakalım. Ha, bunun bir de şapkası var bu arada. Şapkasını sakın unutmayalım. Hemen makyaj. Bunun da gözleri siyah olacak. Çünkü tam bir şeytan olduğu için kendisi. Beyefendinin. Arkadaşlar kaşa maşa aslında gerek yok da yani. Şöyle biraz açık olsun da görek bari. Değil mi? Allah'ta aynı renk. Boştan yere yapıyorum yalnız bunları. Hiç zaten belli olmuyor. Şu dudağı şöyle de yapabilirim. Biraz şöyle açık açık, çok az belli olsun ya. Okey bu. Bu. Hemen şapka lazım. Nereden? Tam bir cadı şapkası gibi bir şey lazım bana ya. Nereden bulacağım? Şu. Kesinlikle bu şapkaydı işte. İşte bu ya. Koş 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 hemen. Lina'ya tırnaklarımı yaptırayım canım Lina'cığım. Şöyle tırnaklarımı yap canım. Bir de uzun olsun. Hı. İşte bu. Nasıl olduk? Bence bir şey değil mi? Aynısı. Aynısı oldum. Aynısı. İlk kez. <laughs> Başıma taş yağacak gerçekten. İlk kez bir şeyin aynısı oldum arkadaşlar. İnanamıyorum. Ama tabii insanlar bilecek mi? Anlayacak mı? O konuda hemfikir olamıyorum. Çok korkunç birisin ama sen ya. Evet, Sprunki'yi korkunçlaştıran karakter bu arkadaşlar bu arada. Gördüğünüz gibi. Dudağı değiştirsem bilemedim ya. Ne diyorsunuz? Ha yani. Hadi böyle olsun. Hadi bakalım. Süper. Yazacağım oraya black diye. Ha, bu kim? Venda mı yaptın? Vay canına. Venda'ysa eğer bu bayağı iyi. 3 puan. Kimse anlamadı bu arada. Sprunki'yi izlemediniz mi? Bilmiyor musunuz ya? Bu kim? Venda mı bu da? Hadi anlamadı. Ney? Alice'in anlamamış temayı ya. Nasıl anlamadın? Sprunki diyoruz. Kesin o yüzden bana yine düşük puan verecek bunlar ya. Abi nasıl anlamıyorsun bu temaları? Gerçekten ben anlayamıyorum ama ya. Aa, bak anlayan geliyor. Pinky yapmış. 3. Gayet güzel. Evet, bir şey değil mi? Benden güzel Pinky yapmış ha bu. Değil mi? Eller ne güzel öyle eldivenler. Geliyorum arkadaşlar. Geliyorum. Anlamadınız ama. Black. Evet. Şıkım. Ay, inşallah yüksek puan vermişlerdir. Bu? Bu kim?
Anlayamadım bunun kim olduğunu. Kim bu dayı? Hadi yine de sana 2 vereyim ya. Pinky mi bu da? Herhalde Pinky yapmaya çalışmış. Ablam sana 2 puan benden. Oha, uçuyor. Nasıl uçabiliyorsun kız? Oo, bunu da severim. Gold Angel mı? Bu değilmiş ki. O zaman 2 ablam sana. Gold Angel. Temamız Gold Angel değildi yani. Sprunki'ydi. Kesin var ya bana. Temayı anlamadıkları için yine 0 puan verdiler. Eminim yani. Purple mı bu? Herhalde purple. Bak sana 3. Benden 3 çıkar. Purple bu arkadaşlar. Oha, hareketlere bak. İnanamıyorum. Süper. Bu da Pinky. Herhalde Pinky bu. Yine temayı anlayamamış. O zaman anlayamadığı için 1 puan. Nasıl anlayamadın? Nasıl bilmiyorsun Sprunki'yi ya? Evet. Beni yapmayacaklar eminim. Oo, ikinci olmuşum. Ciddi misin? Hayret. Normalde beni temayı anlamadıkları için sonuncu yapacaklarını sanıyordum. Ama çok iyiyiz ya. Değil mi? Çok iyi olduk bence. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Bugün size 3 tane bedava kod verdim ve sevdiğim bütün Sprunki karakterlerini yaptım. Devamı gelsin diyorsan, diğer yapmadıklarımızı da yapalım diyorsan like'la kendini belli etmeyi unutma ve yorumlara yaz. Umarım videomu beğenmişsindir ve benimle birlikte eğlenmişsindir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.